Bir gözüm, bir gözüm Silivri'deki mahkemesindeydi. Geçen mahkemesine katılmıştım. Bugün Mansur Başkan hepimiz adına orada. Biz grup toplantısı için buradaydık. Aylardır büyük bir haksızlıkla Silivri'de tutulan ve bizim de her mitingimizde kendisine destek verdiğimiz sevgili Ümit Özdağ'dan iyi haber var. Tahliye oldu. Zafer Partisi'ne hayırlı uğurlu olsun. Bunun, bunun önemli bir adım olmasını, şunu söylemiştim hep. Bir partinin, bir siyasi partinin genel başkanını alıp içeri atamazsınız. Bir siyasi partinin belediye başkanlarını milletin yönetsin diye oy verdiklerini suçu ispatlanmadan asla içeri atamazsınız. Tayyip Erdoğan yıllarca yargılandı ama bir gün gözaltına alınmadı. Yıllarca yargılandı, bir gün tutuklu yargılanmadı. Cezası onaylandığında bile evine polis gidip almadı. Cezanız onaylandı, buyurun cezaevine teslim olun dendi. Davulla, zurnayla, konvoyla, mitingle gitti teslim oldu. Dün kendisine yapılmayan zulmü bugün genel başkanlara ve belediye başkanlarımıza yapıyor. Bunun için bir kez daha ki Ümit Özdağ'ın kararı bu açıdan önemli bir kazanımdır. Tüm siyasi tutsaklar için, hem Selahattin Demirtaş için, hem Ekrem Başkan için, tüm Figen Yüksekdağ için, tüm siyasi tutsaklar için, tüm belediye başkanları, meclis üyeleri için tutuksuz yargılanma istiyoruz. Kendimize güvenimiz tam, T R T'den canlı yayın istiyoruz. Bizim pırıl pırıl belediye başkanlarımız, hangisini saysam diğerlerinin hatırı kalır. Ama en genç ikisini söyleyeyim. Gazi Osman Paşa, Hakan, Avcılar, ikisi de pırıl pırıl arkadaşlarımız. Sabahın köründe biri beş aylık evli, evi basılarak, daha yeni taşınmış komşuları gel buraya deyip ev didik didik aranarak, insanlık onuruna aykırı bir şekilde içeriye atıldılar. Suçlama adayken, adayken daha sonra birlikte çalışmadıkları, eskiden AK Parti ile çalışan bir müteahhit. Bu müteahhite demişler ki, kendi ifadesi o. Sen AK Partililere seçimde araba falan veriyorsun.
Bu C H P'lilerde yok. Gelince seni duman ederler, onlara da ver. Kendi ifadesiyle diyor ki abi on buraya verdiysem bir tane de bunlara yolladım diyor. Arkadaşlarımız adayken ilçe başkanlığına adayın resminin giydirildiği birer ikişer araç verilmiş. Başkanların bunlarla teması yok. Daha sonra da ilişkileri yok. Araç gelmiş, giydirilmiş araç, bir iş adamı yolladı demişler, bir partili yolladı demişler. Bildiğiniz gibi kullanılmış gitmiş. Bunun için aracı teslim almayan, haberi olmayan, onunla bir ilişki kurmayan arkadaşlarımız Utku Caner Çaykara bunun için içeride, diğeri de o kişi kendinden önceki AK Parti Belediye Başkanı'nın imzalayıp yolladığı, AK Parti Belediye Meclis çoğunluğu elinde olduğu için Gazi Osman Paşa'da geçen bir karardan dolayı başkan içeride. Başkan içeride, o belediye meclis grubu kendi içinden bir AK Partiliyi seçiyor. Belediye başkan vekili diye. Ya düşünün, Gazi Osman Paşa'da millet oturmuş, karar vermiş, belediye başkanı Hakan demiş. Kendinden önceki AK Partili'nin yolladığı, AK Partili komisyon üyelerinin onaylayıp meclise yolladığı, AK Partili belediye meclis üyelerinin oylarıyla geçmiş bir karardan Hakan'a tutuklama yapıyorlar. Yerine de Gazi Osman Paşa Hakan yönetecek diyor. Hala Hakan belediye başkanı. Ünvanı o. Maaşının üçte ikisi yatıyor. Vekil seçilecek. AK Parti çoğunluğuyla bir AK Partiliyi vekil çıkarıyor. Sonra da Sayın Erdoğan arıyor bu kişiyi. Kahkahalar arasında gülerek tebrik ediyor. Gazi Osman Paşa'yı aldık diyor. Siz Gazi Osman Paşa'yı almadınız. Siz Gazi Osman Paşa'yı almadınız. Gazi Osman Paşa'yı Gazi Osman Paşalılar Hakan'a verdi. Siz yamyam gibi, siz yamyam gibi gittiniz. Gazi Osman Paşa'nın iradesine çöktünüz. Şimdi, şimdi bütün milletimizin gözünün içine bakarak öyle bir noktadayız ki bizim arkadaşların suçu neymiş? Bu iftiracı adam güya bir iki araba giydirmiş, AK Parti'ye yolladığı gibi bizimkilere yollamış. O araçlar kampanyada kullanılmış, belediye başkanı suçluymuş içeride.
iki bin on dokuz yılı Ekrem İmamoğlu İ B B Başkanı olur. Bir envantere bakalım. Araçlarımız kaç taneymiş, neredeymiş der. Sonuç sekiz yüz yetmiş dokuz tane İ B B aracı, İ B B'nin kendi ya da kiraladığı araçlar yok. Belediye hizmetinde değil. Nerede bunlar? Okçular Vakfı'nda, TÜGVA'da, AK Parti'de, AK Parti Genel Merkezi'nde, AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'nda, AK Parti'nin İstanbul'daki çeşitli ilçe başkanlıklarında sekiz yüz yetmiş dokuz tane. Bunlardan sadece elli dokuzuna bakalım. Her birinin dökümü uzun uzun var. Bakın gazeteci arkadaşlarıma vereceğim. Birden başlıyor. Plaka otuz dört Nazilli Zonguldak yetmiş beş elli iki, marka Volkswagen Passat iki nokta sıfır, model iki bin on yedi, o gün için iki yıllık araba. Tahsis edilen kurum AK Parti İl Başkanlığı. Tahsis tarihi yirmi sekiz Mart. Böyle tam elli dokuz tane var. Haydar Başkanım bir numara söyle birden elli dokuza. kırk dokuz dedi. kırk dokuz neymiş? otuz dört Hakkari Erzurum Dacia Lodgy marka iki bin on sekiz model AK Parti İl Başkanlığı'nda. elli dokuz tanesi AK Parti İl Başkanlığı'nda bu araçların. Damatların, kızların, oğlanların vakıflarında bolca araç var. Böyle en tepedekiler çoğunlukla kendileri tarafından kullanıyorlar vakfın başkanı olarak. sekiz yüz yetmiş dokuz tane araç. Örneğin bu araçlardan bir tanesi. otuz dört N U otuz sekiz on dokuz Renault Fluence Binek Oto, tahsis tarihi iki bin on dokuz yedi Şubat. AK Parti İl Başkanlığı'na verilmiş. Ne zaman kullanılacakmış? Seçim süresince yazıyor. Bakın, seçim süresince. Belediyenin aracını, belediyenin şirketten kiraladığı aracı AK Parti İl Başkanlığı'na seçim süresince, pek çoğu on sekiz yirmi ay boyunca. Bakın Gazi Osman Paşa'nın yeni belediye başkanı var ya, on yıl boyunca hiç çalışmadan bankamatik memuru olarak İ B B'den maaş almış. O da ispatlı. Bu arkadaşlar, bu arkadaşlar. Şimdi buradan Akın Gürlek'e söylüyorum.
Sen iki bin on dokuz öncesine bakmıyorsun ya. Neden? Çünkü adaletin peşinde, suçun peşinde, yolsuzluğun peşinde değilsin. O yüzden bir şey bulamıyorsun iki bin on dokuzdan sonra. Sen ismin peşindesin. Ekrem İmamoğlu'nun peşindesin. Suç arasan iki bin on dokuzun öncesine gitmen lazım. Şimdi iki bin on dokuz öncesine gitse Akın Bey ne görecek? Ekrem İmamoğlu'nun gelir gelmez teftiş kuruluna bir yazı yazdığını, teftiş kurulunun sekiz yüz yetmiş dokuz arabayı bulamadığını, arayınca bunların kiminin AK Parti Genel Merkezi'nde, kiminin o vakıfta bu vakıfta AK Parti siyasetine emanet olduğunu görecek. Bir tane bu arabaların bazılarının konu gündeme gelince hemen getirilip bırakıldığını, bazılarının teftiş kurulunun raporundan sonra geldiğini ama bazılarının teftiş kurulunun bakanlığa yazı yazmasından, bakanlığın da aracın peşine düşmesinden bir ay sonra ancak geri geldiğini görecek. Bunlardan bir tanesi lüks bir araç, Opel Insignia. En lüksü Opel'in. Aynı yöntemle İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturma raporu, Teftiş Kurulu Başkanlığı sayfa otuz dört. Tahsis tarihi belli, plakası otuz dört Nazilli Zonguldak iki bin üç yüz bir. Kime tahsis edilmiş? Akın Gürlek'in kendisine arkadaşlar. Akın Gürlek'in kendisine. Akın Bey hem de en son o teslim etmiş arabayı. otuz dört Nazilli Zonguldak yirmi üç sıfır bir plakalı Opel Insignia arabasına İstanbul Büyükşehir tarafından verilip de bu araca beş yüz kırk gün boyunca bindiniz mi? Bindin. O G S'si, E G S'sini, benzinini, şoförünü, bakım masraflarını hepsini İ B B karşıladı mı? Karşıladı. Şimdi seçim döneminde, seçim dönemi arıyorsan bak AK Parti'ye verilmiş. Bir müteahhitin bir belediye kampanyası